Yalnız benim için bak yeşil yeşil diyerekten size hep yeşil bakacağım bugün.
Ama çok şey büyüleyici olmuşsunuz.
Beğendiniz mi? Ay çok teşekkür ederim.
Hep söylüyorum tabii.
Ah.
Büyülendim.
Gerçekten.
Gerçek mi? Canlı mı bu? Bir dokunsanıza.
Canım, burada tek bebeksi benim yani.
Bebek mi?
Bebeksi mi ne?
Tövbe estağfurullah.
Ben makyajsız halim daha güzel. Böyle bakma bana.
Niye şu dudaklarla burun arası bir avuç leblebi atsa bir tanesi yere düşmez. Oralara dolar.
Ay Ünal dede çakar mısın?
Ben bulurum.
Çak gel, güzel laf çak.
Çak.
Aa çaktı.
Bebek dudaklarım şımardı. Bu nasıl bir çorba?
Aldım.
Aşkım ne güzel olmuşsun.
Tuza olsaydı tuza ilave ederdim.
Hayır, bu yaştan sonra su topu artık.
Tuzlu biraz.
Ünal dede, love.
Ne dedeyi o ne oluyor şimdi lafın arasına o dedeyi sokmasan olmaz ya.
Tavuk tavuk gidiyoruz tavuklar. Bakacağız.
Menüyü okumadınız mı?
Okudum okudum.
Okumadı ya da hafıza kaybı yaşa bağlı herhalde. Sustu Zuhal Hanım.
Evet, bir şey diyememesine ben de şaşırdım.
Oluyor bu yaş gruplarında normal. Elimin lezzetine güvendiğim için buradayım zaten.
Ya unutulmazlar haftası ya bu hafta.
Unutulmazlar değil, unutulmaz. Tek ben varım, başka yok.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz yeni sezonuyla yarından itibaren hafta içi her gün TV8'de.